Sıra halinde dikenli jiletli teller çekip siper kazıyor, sayıları sürekli artan kum torbalarının ardından nöbet tutuyorlar. Yunan güvenlik güçleri Edirne sınırında önlemleri arttırdı. Sığınmacılara karşı savaşa hazırlanır gibi hazırlanıyorlar.
Yunan askerleri mültecilerin geçişini engellemek için önlemlerini artırdı. Şu sıralarda tam teçhizatlı Yunan askerleri Meriç Nehri'nin karşısında, ellerinde teller var. Sınır boyunca, o Meriç hattı boyunca çeşitli noktalara dikenli tel çekiyorlar. Göçmenlerin umut yolculuğunu engellemeye çalışıyorlar.
Sığınmacılarsa tüm olumsuzluklara rağmen sınırı geçmeye çalışıyor. Çoğunlukla Meriç Nehri'ni tercih ediyorlar. Yunan güvenlik güçleri sınırı geçenleri de darp ederek geri göndermeye çalışıyor. Bunlar arasında kıyafetleri, paraları alınanlar da vardı. Bu durumların yaşanmaması için görevlendirilen özel harekat polislerinin nöbeti de sürüyor. Sınırı geçen İranlı bir sığınmacı ise Yunan askerlerin müdahalesi sonucu tekrar Meriç'e atlamak zorunda kaldı. Nehirde yaşam savaşı veren sığınmacıyı Türk balıkçı kurtardı. Yarı baygın çıkarılan sığınmacı Türk askerin müdahalesiyle hayata döndü.
İptal tutul, iptal tamam tutuldu tamam.
Bu görüntülerde Pazarkule sınır kapısından. Sığınmacılar Yunanistan'ın kapıyı açması umuduyla bekliyor ama sürekli orantısız güçle karşılanıyorlar. Yunan güvenlik güçleri çoğunlukla biber gazı, basınçlı su kullanıyor. Plastik mermi kullanmaktan da çekinmiyorlar. Üç sığınmacı bu şekilde hayatını kaybetmişti. Bugüne kadar Yunanistan'a geçen sığınmacıların sayısı yüz elli bine yaklaştı.